Toparlayalım tabii ki.
Spotify söyleyeceğim. Hemen, hemen söz vereceğim.
Toparlayamadığım şey.
Türkiye Top 5. Spotify'da 2017 yazıyor. Yine bu Ed Sheeran, buna deli oluyorum bu havucaya.
Çok
Ya bu aptal müziği öyle bir aptal koridora soktu ki o koridordan çıkamıyor müzik. Çıkamıyor. Bu aptal şeyli ne derler? Engeli var beyninde herhalde. Bu çocuk bir yere soktu. Bütün dünya Ed Sheeran olmaya çalışıyor. O oduncu gömleğiyle perişan etti. Bir şov da izleyemiyoruz. Herkes aynı oduncu gömleğiyle dolaşıyor. Herkes Ed Sheeran. Bak, en çok Ed Sheeran. Her yerde Ed Sheeran. Ondan sonra saçma sapan şeyler. Bu atıyorum bu Spotify'da bilmem neyi. Ne oldu?
2017 biraz şey zaten eski.
2017 Ed Sheeran'la facia geçti. Evet. Ondan sonra 2018'lere bakıyorum. Global Top 10. Mesela burada 1 numarada rap var, 3 numarada rap var, 4 numarada rap var, 5 numarada rap var, 6 numarada rap var, 9 numarada rap var. Dünya.
heavy metal'e geçmiş olsun, buradan gönderiyoruz.
Evet.
Ben üzülüyorum heavy metal'e ya.
Spotify'da 2018 Türkiye Top 10'u. 3 numarada, 4 numarada, 5 numarada rap var, 9 numarada rap var, 10 numarada rap var. Güzel. Zaten hikaye bu. Sonra başka da yok. Yani hakikaten yine Türkiye'de ilginç olan, benim de daha önce bir süre çalışmış olduğum Virgin Radyo'nun Türkçe rap yayınına geçmesidir ki bu dünyada olabilecek gibi bir şey değil.
Hı.
Yani bir radyo, dünyaca meşhur bir marka Türkiye'ye geliyor, dünya popu çalıyor,
İstatistiklere bakmışlardır yani.
yabancı dilde bir anda şak
Bunu şu an yapmanın hiçbir kıymeti yok ya.
Evet.
duruyorlar ve Türkçe rap'e geçiyorlar filan.
Hiçbir kıymeti yok bunu şu an yapmanın.
Evet, evet.
Yok.
Bunu bir sene önce yapsalardı hepimiz saygıyla eğilirdik. Süpersiniz, mainstream'de hip hop çalıyorsunuz derdik.
Evet.
Neden 15 sene önce yapsalardı ya.
Ya
Ya.
Yani.
mesela hip hop zaten mainstream oldu. Şimdi geçti Bor'un pazarı, süreçte de Virgin.
Şimdi onlar kazanıyor. Evet, evet. Hani büyük bir fedakarlık yapmış olmuyor yani şu anda açıkçası.
Hayır, onlar bir şey yapmıyor. Çünkü Türkiye'de zaten Türkçe çalmayan bir radyonun bir yerden bir yere gitmesi lazım zaten. Yani
Yani kimse bizi dinlemiyor, bari hip hop'a bir atılım yapalım, oradan bir şeyler koparırız bence bu.
Ya, o dinleniyor diye çalıyor aslında.
Bence de.
Yani dinleniyor diye
Yani zaten dinlenen bu. Hadi
Ve kazanıyor da
çalıyor.
dinleneni çalalım.
yani.
Evet.
Biraz Virgin Radyo Türkiye'de de yürüsün.
ben çünkü Virgin'de çalıştım. Sonra geçen gün bir taksiye bindim.
Hı hı.
Çok tatlı genç bir adam. Dedim ne kadar arka arkaya rap dinliyorsun, seviyorsun bu işleri filan ama biraz böyle arabeske doğru bir rap şarkılar filan duydum. Bilmiyorum kimin yaptığını. Hepimiz bunu dinliyoruz abi dedi. Dedim nereden dinliyorsun? Virgin Radyo'dan dinliyorum dedi. <laughs> Çok güzel ya.
Çok güzel, ne güzel yapmışlar filan. Ya bu radyolar tabii ki en azından radyo şuraya döner, buraya döner ama radyonun varlığı bile çok önemli şu anda.
Tabii.
Evet ya.
Bence hiç değil abi ya.
Niye?
Abi radyo kalmadı artık. Yani zaten bizim hedef kitlemiz bizi
Şov Radyo'da her akşam program yapıyorum. Arkanda Şov Radyo yazıyor. Ben de dikkatli konuş.
çok çok özür dilerim.
Rica ederim. Hayır, özür dilenecek bir şey yok. Öyle diyebilirsin.
Bizim için diyorum. Ya hip hopçılar için diyorum.
Hip hopçılar için. Tek...
Bizim hedef kitlemiz bizi zaten dijital streamingle dinliyor.
Tabii ki.
Tamam kestik burayı editleyelim.
Hayır, hayır, hayır.
<laughs>
Hayır, çok çok haklı.
Özür dilerim, asla
Bura git.
Ya estağfurullah, saygısızlık diye bir şey yok.
saygısızlık yapmam.
Ayrıca da medyaya niye saygısızlık yapalım? Medya ne ki? Medya biziz zaten. Yani onun şurada ya da burada kullanamam ama ben mesela radyonun şöyle söyleyeyim. Hem Şov Radyo'da hem TV100'de çalışıyorum. Radyoya kimi çağırırsam geliyor, televizyon hala duruyor.
Hmm.
Ya çok acayip bir şey. Yani televizyonda da hiçbir şekilde konuk sıkıntım yok. Ama mesela ismini vermeyeyim şimdi.
Şeyden dolayı olabilir.
Bir yine rap yapan bir sanatçıyı çağırdık. O diyor ki mesela ben radyoya çıkarım. Televizyona çıkmam. Diyor mesela.
Kilo almıştır belki.
Ha?
Hayır hayır o yüzden değil.
Hayır hayır.
Çok güzel telifler yatıyor bence o yüzden.
Ya hayır, şununla alakası var.
Radyodan.
Radyo var olacak.
Prestij olarak mı görüyorlar daha fazla?
Hayır, prestij olarak değil. Radyo zaten fiziksel bir şey abi. Radyo, arabada ne yapacaksın? Arabada bazen böyle hani arabanın ekranı falan kapanıyor mapanıyor, oraya bir ekran koyuyor, küt diye şey yaparsın. Zaten bütün herkes birbirine o akıllı şeyle konuşurken dağdan düşen, dereye düşen, kafayı duvara çarpan adamlar gösteriyorlar. Çocuklarımız için hepimiz endişeleniyoruz. Bu sürekli buna bakarak ne olacak ama radyodaki algının yüksekliği, zekanın yüksekliği aslında rap şarkılarının algılanması için de daha iyi. Çünkü bir de şöyle, siz benden daha iyi biliyorsunuzdur. Bir problem var. Problem şu. Dünyada klip teknolojisi, klip, video klip endüstrisinde büyük bir çöküş, düşüş var.
Yo aslında değil.
Var, var.
Yo YouTube'da hayır ben yeni haber yaptığım için biliyorum.
Çok. Yok ya.
YouTube'da ilk 10 dinlenen ya izlenen en çok izlenen şu ana kadar dünyada ilk 10 videonun 9'u müzik videosu mesela.
Ya tamam. Ama tabii mecburen, çünkü biz bu çocukları, biz bu gençleri ve hatta kendimizi bir şeyin görseli olmadan izlenmeyeceği, dinlenmeyeceğine alıştırdık.
Hani o zaman
Evet.
Evet.
Yani görseli
hı.
Evet.
yoksa, yani klip çekmemiş bile olsan Ege Bege diye böyle bir takım fotoğraflar koymazsan bu izlenmiyor.
Evet.
Yani insanlar bir şeyi görüntülü açıyorlar. Yani arkadaş arasında da öyle. Bak şu şarkıyı dinlesene. Ne? Ha? Ha? Ne? Neyi veriyorsun? Görüntüsü yok mu? Ha? Ha? Bir reddediş var.
Evet.
Yani işitsel olarak hayır. Bir şeyi işitsel olarak Takip etmek, dinlemek mecburiyetle alakalı. Yani evde yemek yapıyorum, mutfaktaki aptal saptal şeyden bana bir radyo sesi geliyor. İşte arabadayım, trafikteyim. Ya 3 saat trafikte kalıyoruz şekerim İstanbul'da sabah ve akşam. Yani bir mesai kadar trafikte mesai yapıyorsun. Ne yapabilirsin? Yine radyo. Sonra kulaklıkları taktın. Yürüyorsun. Eğer canlı bir yerle, bir merkezle bağlantı, ben varım dünyada, başka benim gibi yaşayanlar da var meselem varsa yine radyo. Hatta canlı olarak. Yani dolayısıyla klip meselesinde de şunu söylemek istiyorum.
Hı hı.
90'ları nasıl geçirdik? 80'lerin sonu, 90'lar, bütün 90'lar, hatta 2000'den, 2000 belki onlara kadar nasıl geldik? Müthiş, müthiş bir klip endüstrisiyle geldik. Müthiş bütçeler.
Hı hı.
Bütün dünyada, bizde de öyle müthiş bütçeler, müthiş klip yönetmenleri, sinemacılarla karşılaştırdık. Ha?
Hı hı.
Ondan sonra bu adamları ve sonra sadece fikir, az prodüksiyon bilmem ne meselesine geçti.
Aslında 90'larda Türkiye'de çok büyük bir klip patlaması. Büyük dünyada da öyle ama bunu şu anda mesela belki Türkiye takip edemedi ama dünyada video klip endüstrisi çok büyük şu anda açıkçası yani.
Dünyada da öyle. Ya tamam, nesi büyük? Hayır, şunu söyle bana.
Çünkü YouTube var.
Nesi?
Artık YouTube dünyası var ve video müzik klibi şu anda en önemli olduğu dönemde yani.
YouTube dünyası, peki YouTube dünyası varsa Spotify ne? iTunes ne? Spotify ne?
Spotify'da da artık video koyulabiliyor. Artık sanatçılar videolar ekleyebiliyor.
Ya tamam konulabiliyor, anladım ama yani o zaman Spotify ne? Madem her şeyi YouTube'da şey yapıyor.
Bir tür radyo.
Ha tabii aslında dediğiniz şey evde tek başına işte bir şey yaparken.
Evet, kesinlikle bir tür radyo.
Spotify, Spotify.
Evet. Hı hı.
Yani YouTube ne?
Yeni nesil radyo işte Spotify. Onu
Bence
Yahu evet.
anlatmaya çalışıyorum.
olay kasetten CD'ye geçişle başladı. Eskiden bir insan bir klip izleyip o kişinin kasetini aldığında track atlamadan, çünkü ileri sar geri sar uğraşmıyordu. Bütün kaseti dinliyordu. Ne zaman track atlayıp istediğimiz track'i dinleyebilmeye başladık en başta dijital devrimden önce. Sadece klibini sevdiği şarkıyı dinlemeye başladı. Sonra bu daha beter oldu. Dijital devrim geldi. Spotify'dan ya da YouTube'dan şarkı dinlemeye geldi. Bir de ek olarak burada şöyle bir şey var. Eskiden bir klip yapıldığında o sanatçı o klip bir sene idare ediyordu. Dolayısıyla bir senede şu an 5 klip 6 klip çekiyorsa o bütçeye bir klip çekiyordu ve çok sağlam bir klip çekebiliyordu.
Bravo, aynı şey işte bu doğru.
Şu an bir klip 2 ay idare ediyor.
Başka bir şey daha. YouTube herkes elindeki akıllı arkadaşıyla, telefon demek istemiyorum bir süredir ona da o yüzden. Oradan eğer bir şey izliyorsa YouTube arkada çalışmıyor. En önemli problemi bu.
Hı hı.
Bir de niçin kotanı bitiriyorsun? Bunu kimseye anlatamıyoruz. Herkese ben bunu söylüyorum, diyor ki he falan. Ya sadece çocuklara, genç çocuklara sorduğun zaman diyor ki nereden kardeşim müzik dinliyorsun? YouTube'dan mı? Kesinlikle YouTube'dan dinlemiyorum. Neden? Bir, arkada çalışmıyor. Ve bu çocuklar ba, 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 ba diye yaşayan çocukların zaten seyretmiş olduğu bir video klibi niçin tekrar seyretmesini bekliyoruz ki? Hani YouTube meseleyi değiştirdi ya, IP'ye göre değil de kaç defa seyrettiğe göre geçti ya.
Hı hı.
Peki yani şöyle bir şey mi hayal ediyoruz? Adam bir şarkıyı seviyor, 10 kere dinliyor.
10 kere dinliyor ve her seferinde klibi mi seyrediyor? Hayır. Niye YouTube'dan dinlesin o zaman? Arkada çalışmıyor.
Hmm.
Şu hızla yaşayan bir adam sürekli ona bakmak zorunda kalacak. Yoksa kesilecek klip.
Aslında bu dediğiniz
Onu düzelttiler artık.
Artı kotadan artı görsel olduğu için kotadan da bitirecek.
yani biraz bizde YouTube'dan izleme olayı var. O dediğiniz çok doğru bir tespit. Çünkü mesela bizdeki mesela az önce örnek verdiğiniz, evet mesela az önce örnek verdiğiniz Rain Man dediniz ya mesela, hani işte çok takipçili birisi ama Beyoncé ile aynı anda şarkı koysa Rain Man daha çok tıklanıyor gibi görünüyor YouTube'da.
Bizde nasıl oluyor? Bizim çocukların kotası yok mu? Bizimkiler geri zekalı mı?
Çünkü Spotify'dan dinliyorlar orada. Bizde o YouTube'dan dinleme geleneği bir şekilde oturmuş bir şekilde devam ediyor.
Yapmıyorlar. Onu anlatmaya çalışıyorum. Bizde koca bir yalan, koca bir yalan.
Yapmıyorlar.
13-14 yaşında bir çocukla konuşuyorsun. Kesinlikle YouTube'dan açmıyor. Çünkü kimsenin sonsuz interneti yok. Kimsenin
Ama daha çok YouTube'dan tıklanıyor şu anda galiba, değil mi? Öyle değil mi?
Yalan.
Mesela bakıyorlar Kanye West'le Drake'in
Belki insanlar evlerinde bilgisayar
YouTube'da daha çok hile yapılabiliyor diyebilir miyiz acaba?
tıklaması kadar ya da evet o yüzden belki de. Ya da hile yapılıyor, evet.
Tıklanma hilesi.
Bugün onunla ilgili de bir haber
Ben ona
<laughs> Ona var.
yapıldı.
inanıyorum ya.
Bu tıklanma
Ben ona inanıyorum
Ona varalım.
yalanlarıyla ilgili.
kesinlikle.
Ya bir şey
Ya ben mesela basit paketler alıyorum.
hı hı.
Ama ben şimdi 55 yaşında Okan Bayülgen'im ama yine de telefonda basit paketler alıyorum. YouTube'da 10 tane video izlesem arabada giderken 5 saat trafik içerisinde hemen oradan bana şey geliyor.
Spotify'da da kota gidiyor.
Ona ya onda da aynı şey gitmiyor ki ama.
Aynı şey gitmiyor mu?
Aynı şey gitmiyor tabii.
Video kadar herhalde gitmiyordur.
Hayır, aynı şey gitmez.
Hayır hayır.
Bir şey yani görüntü yani
Bayağı fark var.
Öyle mi?
Yani
görüntü yani arada
Bayağı fark var hem de.
ha.
bayağı bir fark var hakikaten.
Bu arada YouTube bugün yani 2 gündür YouTube Premium muhabbeti artık Türkiye'ye de geldi.
Ya.
YouTube Music adı altında Spotify gibi bir yandan da dijital müzik streaming servisi oldu. Yurt dışında zaten başlamıştı. Türkiye'ye de yanlış hatırlamıyorsam 2-3 gün önce başladı bu hizmet. Belli bir aylık bedel karşılığı Spotify'da yaptığımız gibi YouTube Music olarak da YouTube'u kullanabileceğiz. Böyle bir gelişme var.
Artık reklam çıkmayacak önünüze yani ödemeli.
Bir de sosyal medya demişken şu gelişme de bence çok önemli. Dün Instagram bir tweet attı.
Evet.
Yani resmi hesabından. Artık dedi like'ları göstermeyeceğiz insanlara. Çünkü insanların fotoğraflara daha fazla fokuslanmasını istiyoruz. Kimin kimi ne kadar beğendiğine değil, fotoğraflara odaklanmasını istiyoruz. Bence bu güzel bir gelişme oldu. Konuyla çok alakası yok ama sosyal medyaya girmişken değerlendirilmesi gereken bir konu diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Evet, belki biraz geri zekalılık da şey olabilir, düzelme olabilir.
Evet, aynen öyle.
Çünkü kendini çok zeki sanıp sabahtan akşama
Aynen öyle.
Hmm.
kadar geri zekalıca hareketler yapıyorsan nasıl kalçam güzel mi?
Evet. Evet.
Evet evet.
Yani ama çok herkes de yani en akıllı adamlarda görüyor.
Artık 30 bin kişinin kalçasını beğendiğini göremeyeceğiz en azından.
Var var. Var var.
Hayır, en saçma sapan adamlar, çok akıllı bir adam, profesör falan böyle bir fotoğraf çekti, nasılım falan filan. Ya ne yapıyorsun birader? Yani bu klip meselesinde ısrarlıyım. Yani çünkü eski klip yönetmenlerini de göremiyoruz.
Hı hı.
Bence. Yani el çabukluğu marifet bir takım işler çekiliyor. Burada çok haklısın. Yani daha fazla klip, daha fazla üretim.
Bu konuda size sürekli çürütüyormuş gibi olmasın ama mesela dünyada da şu, <laughs> dediniz ya siz mesela hani eski ünlü yönetmenleri bulamıyorsunuz.
Çürüt yavrum.
Mesela dünyada da ünlü yönetmenler, sinema yönetmenleri klip çekiyor artık. İşte Michel Gondry çekiyor bilmem kime, işte Daft Punk'a vesaire falan. Hani büyük yönetmenler bu işin içine aslında girdi.
Michel Gondry zaten klip yönetmeniydi. Michel Gondry...
Yani Michel Gondry sinemadan örnek verdiğim için bir sürü iyi yönet...
Hayır, Michel Gondry sinema yönetmeni değildi. O kadar manyakça klipler yaptı ki, o kadar sinematografik işler yaptı ki o...
Ama sadece klip yönetmeni değildi galiba ya.
Hayır, Michel Gondry'yi gayet yakından başından beri takip etmiş bir adam olarak söylüyorum.
Öyle mi?
Michel Gondry'nin hayranıyım bu Björk klipleriyle filan ve onun öncesinde de bir takım Fransızlarla başladı.
O kötü bir örnek oldu. Evet.
Öylesine deneysel ve dijital diye analog düşünüp dijital yapan bir adam olarak bence beyni incelenmesi gereken bir adam Michel Gondry.
Kesinlikle.
Hakikaten nasıl analog düşünülebilir ve nasıl dijitalde bir takım harikalar yaratıyor. Hatta bir seriden de bahsedebilirim. Bütün zamanda onunla beraber bütün klip yönetmenlerinin bir DVD serisi vardı. Bütün seriyi anlat anlat bitiremem sana. Ama bu ayardaki
Hı hı.
adamlar yani çok klip çeken sinema yönetmeni var.
Hı hı.
Yani ama bu 80'lerde hatta ünlü Ken Russell diyeceğim geliyor. Ken Russell değil. Bir isim benzerliği var aktörle de, büyük yönetmen öldü gitti. O adamın anlattığı bir şeydi daha 80'lerin başında. Bütün sinema yönetmenleri müzik videoları çekecek. Artık sinema algısı, sinema ile ilgili algımız değişecek dediği zaman daha ortada internet yoktu.
Hı.
Daha ortada YouTube, YouTube gibi şeylerin hayali yoktu.
Hı hı.
Ya bu buraya dönüşecekti. Daha kısa, daha şey. Ama şuna kesinlikle itiraz ediyorum. Bizim çocuklar, bizim millet nereden müzik dinliyorlarsa bu kesinlikle ve kesinlikle YouTube değil. Kesinlikle YouTube değil. Bu YouTube koskoca bir yalan. Ben tabii ki programıma konuk olan birisi gelip de bana 120 milyon izlendim Okan'cığım dediğinde böyle bir elimin tersiyle falan hani o hale geliyorum. Fakat konuğum olduğu için ve ev sahibi olduğum için bir şey söyleyemiyorum. Ama bu orası değil. Herhangi birisi en azından yeni gelen gençliğin ne yaptığına bakmak için sorabilir. Evladım sen telefonundan ne yapıyorsun? Onun bir internet bütçesi var. Evde de var. Sokakta da var aynı bütçesi. Bir bütçeyle hareket ediyor ve daha yapacak müzik dinlemekten daha fazla yapacak daha çok şey var o çocukların. Erotik sitelere girecekler, birbirleriyle chatleşecekler, aileden gizli bilmem ne yapacaklar. Yani bütün bu kadar işin var. Bu kadar aşklar, erotizm, ıvır kıvır bilmem ne arkadaş geyiği falan filan işin var. Bütün bunların kotasını Demet Akalın'a harcayacaksın öyle mi? Hadi canım. Yani olabilir mi böyle bir şey yahu?